Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlere Roblox'ta nasıl oyun linki kopyalanır onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, Google'ye giriyorsunuz. roblox nokta com yaz com yazıyorsunuz. Evet, ilk gelene tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bakın, bu Roblox yazılıyor. Oraya basıyorsunuz arkadaşlar. Ve sizin ana hesabınıza giriyor. Tabi siz girmediğiniz için bu ekran gözükmeyebilir. Oradan kendi hesabınıza girip bunu yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, mesela ben bakın ben mesela Brookhaven'in linkini kopyalamak istiyorum. Hayır, böyle değildi ya, böyle değil. Lan çık. Böyle değildi. Ha, bakın, istediğiniz şeyin oyunun linkini kopyalayabilirsiniz. Şimdi hangi oyunu istiyorsanız, bakın mesela ben Brookhaven'e linkini kopyalamak istiyorum. Evet arkadaşlar, bakın hangi videoyu isterseniz o oyunun üstüne basılı tutun. Şimdi böyle bir ekran gelecek. Link ünvanını kopyalayına basıyorsunuz arkadaşlar. Linki kopyalayın yani. Ona basıyorsunuz ve link kopyalanıyor. Bay bay.